Selam, bir xbet dünyasına hoş gelmişsiniz. İnk mərcinizi koymak ve bonus kazanmak istiyorsunuz. Bir xbet saytında qeydiyatdan keçin ve mahaz promo koduyla bonus elde edin. Şansımızı indi değerlendirin. VPN quraşdırılması sayta problemsiz dahil olmaq için. Şerfeki keçidə dahil olun ve uygun VPN programını cihazınıza yükleyin. Tətbiqi aktifleştirin ve xarici ülke serverlerinden birini seçin. Meselen ya veya İsveç'e. Bir expert saytına keçid edin, VPN işe salındıktan sonra. Şerde paylaşılmış keçide klikleyin ve resmi bir expert platformasına problemsiz dahil olun. Geydiyat forması doldurun. Saytda geydiyat bölmesine klikleyin. Telefon, e-poçt veya bir klikle geydiyat üsulunu seçin. Promo kod hissesine mağaz yazarak bonusunuzu aktif edin. Komanda seç ve mercet. hesap açıldıktan sonra.